Ya tamam, eskiden bir grip vardı. İşte kış dönemi yaklaştığında grip aşıları olurdu. Ama biz son 1,5 yıldır gribi konuşmuyoruz bir de. Evet, ne oldu?
Evet.
Grip de mi kayboldu hocam? Yani Covid bir anlamda gribi mi alt etti? Yoksa biz gribi Covid diye mi zannediyoruz?
Şimdi bir ironi yapmış bir haber kanalı, sağlık kanalı. Demiş ki grip 18 ay sonra yeniden ortaya çıktı. Tabii ironidir bu. Gripin kaybolduğu falan yoktu. Sadece gripten muzdarip olan insanlara korona forması giydirildi. Daha önce de söylediğim gibi. Yoksa olabilecek bir şey midir? Yani bir virüs birden bire ortadan kaybolsun.
Eskiden grip de insanları yatağa düşürürdü yani, biliyoruz yani.
Hayır, ölüm. 635 bin insan her yıl gripten ölüyordu zaten.
Dünyada.
Tabii tabii. Bir de grip dalgalanır. Yani grip her zaman bir pandemi haline gelmez.
Aynı grip olur.
Genellikle lokal, mevsimsel, ülkeden ülkeye daha endemik salgınlar ortaya çıkartır.
Yani ben şöyle mi anlıyorum hocam? İnsanları grip diye, grip olan insanları Covid diye tedavi ediyoruz diye öldürdük mü?
Evet. Evet. Hepsini aynı kabın içerisine koymak imkansız.
Atıyorum yani.
Ancak hani korona hastalığı, Covid-19'a yakalanmış hastalara da çok mükemmel tedaviler yapıldığı söylenemez, söylemiyorlar da zaten. İşte o erken entübasyon, Lancet'te yayınlanan, önüne geleni hemen entübe ederek tabii akciğerlerin patlamasına sebep olan, Türkçeleştiriyorum.
Entübe etmeden.
Türkçeleştirince de kızıyorlar. Ne diyeyim yani, alveolar rüptür mü diyeyim?
Yabancı kavram deyince ne olursa anlamıyoruz hocam.
Tabii. Yani ben Türkçeleştirince magazin haberi, ben mümkün mertebe tıbbi terminolojiden uzak kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Şimdi ne diyeyim, alveolar rüptür mü diyeyim? Hayır, akciğerin patlaması. Neden? Anlattık defalarca. Bundan vazgeçildi. Erken dönem vazgeçildi. Neden? Avrupa'dan çıkıyor buna. Çünkü Avrupa otopsi yapıyor. Otopsi Amerika'da yasak. Covid-19'dan ölenlerde yasaklandı. Türkiye hemen daha üzerinden 24 saat geçmeden bizde de yasaklandı. Zaten bizde bir otopsi geleneği yoktu. Yani bizim halkımızın inanışları, geleneklerine göre öyle otopsiye kolay kolay izin verilmez. Ama Amerika'da çok yaygın bir uygulamadır otopsi. Avrupa çıkardı. Dedi ki ya biz erken entübe ettiğimiz hastalar ölmeye başlayınca hızlı bir şekilde otopsi yaptık. Meğer verdiğimiz iş zararlıymış. Bu bir.
Bu resmi açıklama mı hocam?
Resmi Lancet'te yayınlandı bu dergide.
Tekrar edebilir misiniz? Çünkü tedavi konusunda ben daha takıntılıyım aşıdan ziyade.
Evet. Şimdi şöyle. Biz şu kısmını hatırlıyoruz, ona geleceğim. Bize nasıl, yani biz kamuoyuna nasıl duyurduk? Biz kamuoyuna şöyle duyurduk. Bilim insanları çıktılar, dediler ki biz artık hemen entübe etmiyoruz hastalarımızı. Onun yerine oksijen veriyoruz, yüzü koyun yatırıyoruz. Bundan çok daha fazla verim aldık. Türk insanı bunu bu şekilde duydu. Ama dışarıda, yurt dışında bu şu şekilde duyuruldu. Erken entübasyon, genişletilmiş endikasyon, yani genişletilmiş gereklilik hali nedeniyle biz pek çok kovid 19 hastasının ölümüne sebep olduk şeklinde duyuruldu.
Peki bu açıklama yapılmadan Sağlık Bakanlığı'ndan önce siz bu konuda uyarı yapmış mıydınız?
Hayır, yapmamıştım.
Yapmadım.
Yapmamıştım. Ben de Lancet dergisinde yayınlandığı zaman gördüm.
Gördünüz.
Üzüldüm, çok üzüldüm, çok üzücüydü. İkincisi hidroksiklorokin vakası. Yani vakaların 5 kat, yani hidroksiklorokin kullanılan kovid-19 hastalarında ölüm oranının kullanılmayanlara kıyasla 5 kat daha yüksek olduğu ortaya çıkartıldı ve Türkiye dışında Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanımı yasaklandı.
Biz fabrika falan kurduk galiba onunla ilgili.
Biz fabrikasını kurduk ve bu yasaklanma açıklanmadan hemen önce Sağlık Bakanımız merak etmeyin 1 milyon kutu hidroksiklorokin stokladık, herkese yetecek kadar var dedi.
Tamam, o gün diyelim ki onu
Sonra biz ama yasaktan bir sene daha kullandık. Sonra bir sene
Bir yıl boyunca
soracağım.
daha kullandık. Tabii.
öldürdük ya Türkçesi, yani bu değil mi doğrusu hocam?
Tabii. Budur.
Kusura bakma. O zaman ben söyleyeyim, Sağlık Bakanı insanları öldürmekten dolayı yargılanmalı.
Evet, Türkçesi budur. Vallahi onu tabii yani onu evet.
Yok ben söyleyeyim yani bunu Allah aşkına yani şimdi. Ya bu ülkede bu Covid'den hastanelerde bu ilacın kullanılmasından dolayı ölen insanların aileleri, sevdikleri, yakınları bence dava açmalılar çok açık bir şekilde.
Bunu çok kısa bir daha geçelim. Bir sene önce Dünya Sağlık Örgütü bunu yasakladı.
Haziran 2020'de hidroksiklorokinin kovid-19 hastalarında kullanımını yasakladı.
Evet.
Sebebini de yayınlarla ortaya koydu.
Biz 2021'in
Haziran'ına kadar tam bir sene daha aynı ilacı kullandık. Yani kovid-19 hastalarında ölüm oranını 5 kat arttıran bir tedavi protokolünü biz uyguladık.
bu facia ama ya.
Onu bilemem işte. Yani ne isim koyarsanız koyun. Benim koyacağım isim cehalet midir, gaflet midir, delalet midir?
Türkiye dışında kim kullanmaya devam etti peki?
Zannedersem Filipinler, öyle yani şimdi Avrupa
Yani Amerika, Almanya, Fransa, İngiltere, Fransa'da çıkmıştı galiba bildiğim kadarıyla ilk bu kullanan.
yok, hidroksiklorokinle ilgili ilk yayınlar Fransa'dan geldi ama Çin ilk kullanımıyla ilgili şey yaptı, önerdi ama ilk Fransa'da yaygın olarak kullanıldı.
Evet.
Çok kısa sürede vazgeçildi. Çok kısa.
Vazgeçtiler, evet.
Yani toplasanız
Biz niye vazgeçmedik? Yani
vazgeçmeliydik, geçmedik.
neden? Yani tahmininiz ne?
Onun sebebini, neden vazgeçmediklerini uygulamaya devam edenlere sormak lazım.
Ya bir tahmininiz var mı mesela? Yani bu başka bir şey abi yani.
Bilmediklerinden derim ben bir de. Yoksa insanları öldürmek için olduğunu zannetmiyorum, açık söyleyeyim sana.
Şimdi
Tamam, tabii ki insanları öldürmek istemezler. Kim ister ama kimsenin kullanmadığı, herkesin vazgeçtiği bir ilaç bir sene neden kullanılır?
Vidin fabrika kurdun Vidin. Niye fabrika kurdun Vidin?
Ya kurabilirsin ha bak, ilk gün, ilk
Anlamıyorsun dediğimi. Birine bir alan açtın ya.
başta doğru olduğuna inanırsın bak, Fransa dahil. Bunların hiçbirine karşı değilim ama sen bütün Avrupa bunu kaldırmışken hala kullanıyorsan işte orada ona karşıyım yani.
Fabrika açtın diyorum Vidin. 1 milyon kutu almışsın. Nasıl satacaksın kardeşim ya?
Ya olabilir, yanlış çıktığında 1 milyon kutu bir insan hayatından daha mı önemli ya?
Yapmaz ya geç. Bak ben sana hocam bir şey söyleyeceğim. Ben kendim bildim bileli açıktan söyleyeyim. Ya bazen kendime hayıflandığım da oluyor. Yani ben hayata muhalif bir taraftan duruyorum. O da şey, devlet hegemonyasına itirazı olan bir adamım ben.
Ya bunun muhalefet iktidarı olmaz ya.
Açık. Yok yok şu muhaliflik şu.
Can sağlığı bu ya. İnsan sağlığı bu.
Hayır şu ama şu açıdan söylüyorum. Devletin söylediklerini peşinen kabul eden bir zihniyet var. Bir de Devletin söylediklerine peşine. Ya yanlış olabilir itiraz. Yani itiraz sadece devlet açısından değil. Bize söylenen bir şeyin yanlış olabileceği şüphesi aslında. Gerçekliğin peşine düşmek meselesi. Yani işte hayatımızın iki temel düşünce birinin bir tanesi bu. Şüpheyle yaklaşmak ve şüpheyle yaklaşmak aynı zamanda gerçeğin ve yeninin aranmasına neden olur. Şimdi devlet bize çıkıyor böyle dedi. Değil mi? Böyle dedi. Ve genel olarak baktığımızda işte Tabipler Birliği'nden tutun genelde bu devletin bu destekliğini aslında neresinde itiraz ettiler? Rakamları açıklamıyorsunuz tarzındaydı kavga. Yoksa yöntemler yanlış, entübeler yanlış falan olmadı. Ben şimdi bazen hayıflanıyorum şu.
Peki
Ya arkadaş bir yıl boyunca bir devlet hastalarına Covid hastası tehlikeli diyor. Yanlış bir ilacı verir ve bununla ilgili olarak ya yanlış yapmışım deme hakkı olabilir mi kardeşim bir devletin?
olmaz. Şunu soracağım.
Kaç bin insan öldü bundan dolayı. Ve kim kardeşim bunun vebali?
Şunu soracağım peki. Her konuda bir fikri olan Türk Tabipler Birliği'nden niye biz bir itiraz duymadık?
Vardı ona yönelik onlardan yapıldı bildiğim kadarıyla. Yanlış mı hatırlıyorum hocam?
Çok ben böyle yer yer oynatacak bir şey duymadım. Ta bir sene sonra bize yasaklanınca birçoğumuz bir sene önce yasaklandığını öğrendi yani.
Şimdi ülkemizin geçmişine baktığınız zaman Ukrayna'da Çernobil patlamış. Çok
Çay
Çay içiyoruz abi.
çok inanılmaz bir nükleer radyoaktif serpinti var ve özellikle Avrupa televizyonları bangır bangır bağırıyor.
içiyorduk canım yani.
Türkiye'de de özellikle Doğu Karadeniz olmak üzere bu radyoaktif serpintiden etkilenmiş. Bir bakanımız çıktı, çayda radyoaktivite yok diye ekranlarda çay içti. Doğu Karadeniz halkında hiç olmadık oranlarda, çok yüksek oranlarda kanser hastasıyla, kanser hastasının tedavisiyle uğraştık. İnanılmaz bir etki. Düşükler, sakat doğumlar patladı. İşte o çay içmede nasıl bir vurdum duymazlık varsa neden diye sordunuz ya. Tam o zaman kelimeyi bulamadım. Hidroksoklorokin olayında da benzer bir, hemen hemen eşdeğer bir vurdum duymazlık vardı. Diğer sebeplerini bilemem. Yani bu işin içerisinde 1 milyon stoklanmış hidroksoklorokin stoğunu eritmek, tüketmek mi? Boşu boşuna açılmış çünkü hidroksoklorokin sıtma ilacı çok nadir olarak romatizma hastalarında kullanılan bir ilaç. Hani
İlaç kullanılmıyor değil aslında. Şimdi bize yazıyorlar.
değil.
Sıtmada kullanılıyor canım.
Amerika Birleşik Devletleri'nde
Hayır,
Sıtma için
ilaç kullanılıyor.
bakın
Biz Covid tedavisi.
kullanılıyor.
ilacın, şimdi onu da hemen açıklayayım.
Ha, evet.
Neden kullanılmıyor? Hidroksoklorokin kalpte ciddi bir yan etkiye sebep oluyor. Herkeste değil. Mesela hidroksoklorokin kalpte ritim bozukluğu olan, kalpte iletim deriz. Kalp iletim bozukluğu. Yani o kalbin atabilmesi için elektriksel bir devrenin her seferinde çalışması lazım. İşte o elektriksel devrede harflerle belirtilen, EKG'de harflerle belirtilen dalgalar var. Q ve T dalgaları arasını çok kısalttığı için kalp ritim bozukluğu olanlarda ani ölümlere sebep olan bir ilaç. Sıtma için kullanılırken, romatizma için kullanılırken hastalar özellikle sorgulanır. Denirdi ki, hala da öyle denir.
Var mı bir şey?
Kalbinizde bir ritim problemi var mı? Belirlenmiş bir kalp hastalığınız var mı?
Bilmiyorsan.
Bilmiyorsa kullanıma bağlı olarak ortaya çıkar çıkmaz ilaç kesilir. Bu hidroksoklorokinin çok bilinen bir yan etkisi. Her kullananda ortaya çıkmıyor. Bir de sadece sıtma ve çok az bir romatizmal grubu tedavi etmek için kullanıldığı için yani toplumda böyle yaygın kullanımı da yok. Raflarda paslanır, küflenir benim bildiğim o ilaçlar, eczane raflarında. Covid-19'da o virüste, yani SARS-CoV-2'de vücuda girdiği zaman Covid-19 tablosu ortaya çıktığı zaman o da aynı şekilde kalp ritminde ve özellikle o Q ve T mesafesinde kısalma yapıyor. Bu da virüsün yan etkisi. Öyle diyeyim artık. Şimdi bu iki yan etki üst üste gelince sinerjiyle, o sinerjiyle işte açıkladıkları ölüm oranını 5 kat arttırma pozisyonu ortaya çıkıyor hidroksoklorokinde. Hidroksoklorokin günümüzde Türkiye'de de gene sıtma olsun kullanılan bir ilaç.